Evet çocuklar, <clears throat> çalışma için gerekli olan malzemeleri daha önce yazmıştım ama şimdi tekrar göstereyim sizlere. Makas, bir paket selpak, ip parçaları ve bir tane koyu renk ruja ihtiyacımız olacak çiçek yaparken. Şimdi hemen bir tane örnek yaparak başlıyorum. Bir tane selpak aldım. Açıyorum. Ortasında bir kat yeri göreceksiniz. Tam ikiye bölebileceğiniz. Oradan makasınızla güzelce kesmenizi istiyorum. Kestikten sonra bu iki parçayı üst üste koyacağız. Düzgünce. Ve bir parmak kalınlığında katlayarak başlıyorum. Tıpkı yelpaze yapar gibi bir öne, bir arkaya. Bir öne, bir arkaya. Hep aynı kalınlıkta katlamaya lütfen özen gösterin. Düzgün olsun çiçeğiniz. Katlamanızı bitirdikten sonra sıkıca tutup makasınızla hem bu kenarda hem bu kenarda kesim yapacaksınız. Sıkı tutun lütfen kaymaması için. Çiçeğimin uçları biraz sivri olsun istiyorum çünkü daha güzel görünecektir. Yuvarlak şeklinde de kesebilirsiniz isterseniz. Şimdi bunu ikiye katlıyorum ve kat yerini buluyorum. Kalemle işaretleme yapabilirsiniz kat yerine. Çünkü oradan bağlayacaksınız. Şimdi iplerinizi biraz uzun bırakın. Benim gibi kısa yapmayın. Bağlamanız zor olabilir. Bağlama konusunda büyüklerinizden yardım alabilirsiniz. Çünkü düğüm yapmanızı istiyorum. Bu bir.
Açılmaması için. Bu da iki. Fazlalığı kesebilirsiniz ya da içinde bırakabilirsiniz. Şimdi bu parçayı açıyorum. Genişletiyorum. Aynı şeyi burası için de yapıyorum. Mümkün olduğu kadar yumuşak davranın. Selpak mendil çabuk yırtılabilir çünkü. Bu hale getirdikten sonra bu parçayı alıyorum elime. Selpak mendiller kat kattır çocuklar. Beş kattır aşağı yukarı hemen hemen hepsi. Bunların her bir katını ayırarak düzgünce en ince katını bulmaya çalışıyorum. Evet, buldum. Çok kibar davranarak yırtmadan merkeze doğru çekiştiriyorum. Böylece yukarıda şöyle bir şey elde etmiş oldum. Şimdi aynı işlemi bu taraf için yapıyorum. Katlar kolayca ayrılacaktır makasla ucunu kestiğiniz için. İlk başlarda zorlanabilirsiniz ama pes etmeyin. Şimdi bu parçayı da yukarıya doğru kaldırıyorum. Aralarda yırtılabilir, çok önemsemeyin. Çünkü zaten böyle buruşuk bir şey olacak bu. Karanfil yapıyoruz çocuklar. Ve elimden geldiği kadar her bir katı yukarıya doğru ayırarak çekiştiriyorum. Merkeze doğru. Evlerinizde kolayca bulunabilen malzemelerden bir şeyler yaptırmaya çalışıyorum. Bunun için kırtasiyeye gitmeyin ya da malzeme aramayın diye. Yapabileceğimiz en güzel çiçeklerden bir tanesidir bu. Eğer okulda olsaydık da büyük bir ihtimalle bu dönemde Anneler Günü için size bu tarz işler yaptırıyor olacaktım. Belki bu malzemeyle değil ama benzer bir iş yapıyor olacaktık annelerimize. Bütün katları bu şekilde ayırıp yukarıya doğru büzüştürdükten sonra yapacağımız iş daha da eğlenceli. Dibinden tutuyorum.
Çok sert davranmayın, bozulmasın. Çiçeğimin dibinden tuttum, rujumu açıyorum ve çiçeğimin üst kısmında yumuşak hareketlerle gezdiriyorum. Böylece sadece uç kısımlarında renk elde ediyorum. Tıpkı beyaz ve üzeri renkli karanfiller gibi oluyor. Her yerini boyamıyorum. Sadece uçları. Dibinden tuttuğunuz zaman uçlarına bu şekilde ulaşabileceksiniz. Evet, tata, çiçeğim hazır. Şimdi yaprak yapımına geçiyorum. Çiçeklerinizi bu şekilde hazırlayacaksınız. Hazırlayıp bir kenara bırakın. Şimdi yeşil bir kağıda ihtiyacım var. Eğer evinizde yeşil kağıdınız yoksa lütfen bir A dördü güzelce yeşile boyayın. Yaprak yapımında kullanacağız çünkü bunu. Önce diklemesine ikiye katladım. Sonra tekrar ikiye katladım. Sonra tekrar bu şekilde ikiye katladım. Tekrar gösteriyorum. A dördümü diklemesine katladım. Tekrar katladım. Sonra bunu da ikiye katladım. Şimdi yapraklar çizeceğim ve bunları keseceğim. Karanfil yaprakları uzun incedir. Bunları da kırt kırtlıyorum. Sıkı tutun kaymaması için. Bunlar yapraklarım ve bunlar da diğer yapraklarım. Bunları çiçeklerinize yapıştırırken alt kısmından yapıştırıcımız. Yaprağınızın üçte birine lütfen yapıştırıcı sürün ve dibinden gövdesine kadar yapışkan değsin. Çiçeklerinizi sakın yıpratmayın. Çok yumuşak davranın onlara.
Birkaç noktadan istediğiniz kadar bu şekilde yapıştırma işleminizi tamamlayın. Ne kadar yaprak yapıştırabilirsiniz? iki, üç, belki dört, tamamen size kalmış. Bu şekilde yapışkanlarınızı kullanarak bunları gövdeye yapıştırın. Yani biraz da çiçeğe yapışacak. Yoksa sarkıp gider. Hadi bakalım. Çerçeve için e, ben evdeki bir kolinin kapağını kullanacağım. Cetvel yardımıyla burada bir çerçeve oluşturacağım. Cetvel kalınlığı kadar olabilir, daha küçük olabilir. Şöyle daha ince yapalım. Ölçü alarak yapabilirsiniz. Cetvel kalınlığı kadar yapabilirsiniz. Dört tarafına aynı kalınlıktaki çizgiyi çekiyorum. Sonra da falçata yardımıyla bu çizdiğim çizgiden kesiyorum. Aslında içini oyuyorum. Dışarıda kalan çerçeveyi boyayacağım. Kesim işlerinde büyüklerinizden yardım alabilirsiniz yine. Ya da çok dikkatli siz yapabilirsiniz. Çerçevem hazır. Tata. Şimdi bunu beyaz akrilikle ya da sulu boyayla ya da hmm, uygun bir boyayla beyaza boyayacağım. Evet, hazırladığımız çerçeveye hazırladığım, daha önce hazırlamış olduğum çiçekleri yerleştirmeye başlayacağım. İsteyenler dört köşesine koyabilir. Daha fazla çiçek yaptıysanız her yerine koyabilirsiniz. Ee, dizaynını size bırakıyorum. Ben e, şu şekilde yerleştirmeye karar verdim. İki tane sol üst köşe, iki tane sağ alt köşe olmak üzere. Şimdi bunları istediğim noktalara güzelce yapıştırıyorum.
Kuruyana kadar bekleyin. Çiçeklerinizi yıpratmadan şöyle sıkılaştırın, tutun ve oraya sabitlenmelerini bekleyin lütfen. Her tarafına çiçekler yerleştirebilirsiniz. Ee, sabırlıysanız. Ben size göstermek için acele edip sadece dört tane yaptım. Siz daha fazla da yapabilirsiniz. Her yeri çiçek olabilir. Tamamen kurumasını bekledikten sonra da yapacağınız işlemi gösteriyorum. Tersini çevirip hop, arka kısmından bir A dört kağıdı yapıştırmanızı istiyorum. Sakın yere koyup yapmayın yapıştırma işini. Lütfen havada yapmaya çalışın. Bu kısma annenizle çektirdiğiniz bir fotoğrafınızı ya da sadece annenize ait bir fotoğrafı koyup, e, Anneler Günü'nde hediye edebilirsiniz. Tata! Ortalığı temizlemeyi unutmayın. Bye bye.